Civarında enkaz halindeki Selin Apartmanı enkazının yanındayız. Gerçekten burada kelimelerin tükendiği, sözcüklerin boğazda düğümlendiği yerlerden bir tanesi. Enkaz altında vatandaşların kurtarılması için kurtarma ekipleri mesai yapıyor. Diğer yandan ise vatandaşlar kurtarma ekiplerinden gelecek sevinçli, müjdeli bir haber için burada bekliyor. Gördüğünüz gibi karşıda enkaz, Selin Apartmanı enkazı var. Biz de geldik burada her meslektaşımız gibi gerçekten burada bulmak başka bir duygu. İnsanlığın duygulanmaması elde değil. Gerçekten Allah yardımcıları olsun. İnşallah sağ salim kurtulurlar. Diyarbakır'da Selin Apartmanı yaklaşık 8 katlı bir apartmandı. Buradaki birçok vatandaş bu yönde bilgi verdi. Altında kalan insanlar kurtarılmayı bekliyor. İnşallah sağ salim bir şekilde kurtarılırlar. Kurtarma ekipleri de seferber olmuş durumda. Emniyet güvenlik güçlerimiz de burada vatandaşın huzur ve güveni için mesai yapıyor. Dediğimiz gibi burada gördüğünüz gibi vatandaşlar da enkaz altında müjdeli bir haber gelmesi için burada bekliyor. Bizler de gazeteci olarak geldik. Her meslektaşımız gibi kamu yararı gazetecilik anlayışıyla bunları paylaştık ama gerçekten burada sözcüklerin bittiği, boğazların düğümlendiği yerlerden bir tanesi. Duygulanmamak elde değil. İnşallah hepsi sağ salim kurtulur. Tüm çalışan herkese kolaylıklar diliyoruz. Diyarbakır'da tesislerdeki Selin Apartmanı'nda son durum bu şekilde. Kurtarma ekipleri çalışmalarını devam ediyor. Tüm güvenlik güçleri, sağlık personeli, kurtarma ekipleri, emek veren herkese de biz teşekkür ederiz. İnşallah Allah yardımcıları olsun. İnşallah sağ salim kurtarırlar. İnşallah vatandaşlar müjdeli bir haberle karşılaşırlar. İnşallah hepsi kurtulur, sağ salim kurtulur diye temenni ediyoruz. Diyarbakır'ın Dicle ilçesinde, pardon, Diyarbakır'ın Selin Apartmanı'nda şu an dediğimiz gibi kurtarma çalışmaları devam ediyor. Son durum burada bu şekilde. İnşallah kurtulurlar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Şu an yayınımı sonlandırıyorum. Çünkü bir yandan da görüntülü haber yapıyorum. İnşallah hepsi kurtulur. Temennimiz o. Bir sonraki yayında inşallah müjdeli haberler paylaşırız. Şimdilik görüşmek üzere. Selam ve saygılarımı iletiyorum.